Kanalıma yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünkü dersimizde kod bloklarını sürükle bırak yöntemiyle nasıl yazdığımızı göstereceğiz. Bugünkü dersimizde sizlere olayların içinden bir kod bloğunu ve hareketlerin içindeki kod bloklarına ne işe yaradığına göz atacağız. Dersimize başlayalım öyleyse. Öncelikle olaylara girdiğinizde en üstte yeşil bayrak tıklandığında bölümü var. Bir de geçen dersimizde sizlere bunların ne işe yaradığını göstereceğim demiştim. Bu yeşil bayrak tıklandığında komutu bu bayrağı tıkladığımızda kodumuzu çalıştırmaya işe yarıyor. Şimdi hareket bölümündekilerle dersimize başlayalım öyleyse. Hareket bölümüne girdiğinizde ilk başta karşınıza 10 adım git bölümü var. Bunu buraya böyle isterseniz böyle kendiniz sürükle bırak yöntemiyle bırakabilir ya da yakınlaştırdığınızda otomatikman oraya yapıştırabilirsiniz. Şimdi sizlere buraya tıkladığında çalışacak demiştim. Gördüğünüz gibi şu anda buraya tıkladığımda kuklamız 10 adım ileri gidiyor. Eğer biz burayı eksiye çevirirsek, eksi 10 yaparsak eğer geriye doğru gidecektir. Biz burayı istediğimiz sayıda değiştirebiliriz. Mesela eksi 80 yaptığımda eksi 10 yaptığımdan daha büyük bir değerde geri gidecektir. Burayı 90 yaptığımda 10 adım git dediğimizden daha büyük bir değerde ileri gidecektir. 10 adım gidin altında 15 derece sağa dön kod bloğumuz var. Bunun sağa dön olduğunu nereden anlayabiliriz derseniz burada sağ dönme işareti var. Bunu tıkladığımızda kuklamız 15 derece sağ tarafa doğru dönecektir. Bunu eksi yaptığımızda ters tarafına doğru dönecektir. Gördüğünüz gibi şu anda ters tarafına doğru dönüyor. Siz isterseniz bunu eksi 15 yazmak yerine onun altında onun aynısı daha var. Bu sola. Bunu sağ tarafa gidene eksi 15 yazmak yerine direkt bunu eklediğinizde buradan ters tarafa doğru dönecektir. Burayı da 10 adım git gibi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. 90 dediğimde 90 derece dönecektir. 15 derece dönlerin altında rastgele konuma git var. Buna tıkladığımızda rastgele konuma gidecek. Şimdi sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi kukla kendi kafasına göre sahnenin içinde farklı bölümlere gidiyor. Rastgele konuma git de şurada gördüğünüz gibi bir ok işareti var. Buraya tıkladığınızda altında fare imleci diye bir bölüm var. Buraya tıkladığınızda kukla bizim faremize doğru gelecektir. Diyelim ki kukla burada.
Gördüğünüz gibi fare imlecimize doğru geliyor. Onun altında X ve Y konumuna git bölümü var. Buradan biz hani normalde buradan da değiştirebiliyorduk ya. İsterseniz mesela bir oyun yaptınız. Oyun başladığında tam sıfıra gitmesini istiyorsunuz veya animasyonda. X'i 0, Y'yi 0 yaptığımda sahnemizin tam ortasına kuklamız gelecektir. Siz isterseniz buradan istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Az öncekiler gibi de. Burada zaten kuklamızın yönünü değiştirmek için kullandığımız geçen dersimizde gördüğümüzden bir farkı yok. Onun altında da bir saniyede rastgele konum noktasına git var. Bu az önce biz buna bakmıştık, rastgele konuma git. Bununla aynı ama bir saniyede gidiyor. Yani bir saniye boyunca böyle yavaş yavaş gidecektir. Bunun altında fare imleci var. Fare imlecine tıkladığınızda yine fare imlecine bir saniyede gidecektir. Burayı istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Mesela 5 saniye dedim. Gördüğünüz gibi rastgele bir konuma 5 saniye boyunca gitti. Burayı 1 yaptığımda daha hızlı bir şekilde gidecek. Gördüğünüz gibi. Bunun burasında fare imlecine git noktası var. Tıkladığımda fare imlecine bir saniyede gitti gördüğünüz gibi. Gene onun altında bir saniyede X, Y konumuna git var. Bu gene rastgele konumuna gitle aynı ama sadece konumumuzu değiştirmek için. Bunu göstermeme gerek yok zaten. Gerek duymuyorum. Yine aynı mantıkta olduğu için bir saniyede geçecek. Onun da bir altında yönüne 90 yönüne yönel var. Buradan yönümüzü istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Biz geçen dersimizde sizlere buradan ayarlamayı göstermiştim. İsterseniz buradan da ayarlayabilirsiniz. Burada gene bunun gibi aynı böyle hem döndürüp hem de üzerine yazarak değiştirebilirsiniz. Mesela kuklamız şu anda farklı bir yöne bakıyor. Onun 90 yönüne yani öne doğru bakmasını istiyorsunuz. Buraya tıkladığınızda önüne doğru yani 90 yönüne yönelecektir. Bir de fare imlecine doğru yönel var. Bunda sadece fare imleci seçeneğimiz var. Eğer başka bir kukla daha eklersek, mesela örnek göstereyim. Bir tane daha kukla eklersek eğer, gördüğünüz gibi bir tane daha kuklamız var. Bu mesela burada. Biz burada az önce sadece fare imleci vardı. Kukla eklediğimizde kuklamızın adı da buraya eklenmiş oldu. Fare imlecine yönel dediğimizde yeşil bayrağı tıkladım. Gördüğünüz gibi fareme doğru döndü. Burayı değiştirip diğer karakterimize yaptığımda diğer karakterimize doğru yönelecektir. Bugünkü dersimiz bu kadar. Devamını sonraki derslerimizde sizlere göstereceğim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.